Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki aslında bilmiyorsunuzdur çoğu. Ben Arda'yı çağırdım kanalıma. Arda'cığım öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arda'cığım biz niye buradayız diye hemen sen laf atlama ben gireyim. Arkadaşlar ben Arda'yı kanala çağırdım. Gel sen de challenge çekek diye. Arda dedi ki kardeş dedi benim kanalımda beni linçlediler yenildiğim için dedi. Ben sana koyacağım dedi senin kanalına. Haksız mıyım Arda?
Haksızsın abi.
Haksızsın abi, ne haklısın dedim salak.
Haklısın abi.
Ha, haklısın tamam.
<laughs>
Arkadaşlar ben normal challenge'ımı çektim. Arda bir anda bana racon kesti. Ben seni yeneceğim gel intikam istiyorum dedi. Tamam dedim. Az kadrolara geri geldik. Arda her bakayım Arda'nın kadrosuna. Şerefsiz benim dizilişi kıskanmış o videodan sonra.
Ya ağladı ağladı. Şşş, şşş.
Tamam şş, Arda şş, Arda, Arda sus.
Kıdırma kıdırma. Sus, sus.
Arkadaşlar gördü bu çocuk Beşiktaş'ı çalmış, dizilişi çalmış. Neyse hocam.
Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım.
Kalkın Beşiktaş'ın maçı.
Beşiktaşlıyım.
Tamam tamam sen Beşiktaş. Ah, hocam Arda bari intikama gelmesi, elini boş göndermeyelim.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Arda'cığım bu kadar özgüvenliyse epik siliyor musun?
İki tane kardeş gel. Gel iki tane gel.
İki tane.
Gel.
Arkadaşlar o maçı da merak edenler için gidin Arda'nın kanalı aşağıda linkte var, gitmişken de abone olun, maçı izleyin. Kim haklı kim haksız değil mi Arda'cığım?
Ben haklıyım.
Hadi lan fazla başlamadan maçımıza geçelim. Geldik hocam. Haydi bismillah Arda, hala emin misin yani?
Haydi bakalım. Ne abi?
Bilmem ay maçı yeneceğine falan o yüzden.
Evet.
Tamam kardeşim. Havertz. Kaldır. Ya Ronaldo pozisyonunu dışarı doğru.
Biraz fazla kaldırdı gibi ya.
Sen önce ata gel lan. Çakal gel.
Gel Neymar gel.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ya Neymar. Aha.
Neymar arayı görmez atamaz kanka ya.
Aha.
Tamam ne yapıyorsun oğlum? Teşekkür ederim.
<laughs>
Hocam aldık. Arao. Ah be oğlum ben öyle pas hatasını niye yaptım ki ya?
Aha.
Ver şunu ver.
Hacı Ronaldo ne yaptın ya? Antal kaldı.
Aynen öyle aynen. Ronaldo bizi beni de batırıyor, Arda'yı da batırıyor. Gullit.
Aha.
Gullit de bana defans yapıyor. Çok iyi bir defans uyumu olduk. Hocam Ronaldo gördü Chiesa'ya doğru. Ya o Molina nereden çıktı?
Kardeşim Molina var orada be, biliyor musun?
Di Marco yetiş abim. Di Marco yetişti hocam. Verdi Baresi'ye doğru.
Yok aga ya, bu Beckham koşamıyor.
Baresi. Koçamıyor.
Koşamıyor diyorum ya.
Ha.
Sen niye lafımı yanlış anlıyorsun sen?
Hocam, hocam patlar. Ya oğlum patlasana abi.
Hı?
Hocam, aha patla, teşekkür ederim.
Patlayayım abi.
Teşekkür ederim. Hemen bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum.
Patlayayım. Hı?
Hocam Chiesa döndü vurdu. O ne lan, çok az vurdum ya.
Yok kardeşim, yok kardeşim, yok kardeşim.
Çok az vurdum. Chiesa indirir misin? Ronaldo.
Oo Ronaldo'ya bak hele hele.
Ronaldo gördü Di Marco'yu. Oğlum. Ay.
Aha.
Oy.
Oy. Oo iyi geldi arkadaşlar. Bence iyi geldi. Çok.
Bence iyi geldin oğlum. Herkes gördü. Ben orada biraz sustum. Şeyi düşündüm. Topu pasını atabilir miyim?
Ha, ne?
Ya gole geçtim bak.
Ha, sen orada iki böyle matematiksel sistem yaptın.
Direkt golü izle bak. Golü izle bak. Bak şurayı gördüm bak. Ronaldo orta sahadan geliyor. Bak şuradan koşuyor.
Hı hı.
Şuradan tık beşliğinden.
Ha.
Arkadaşlar kalite tesadüf değildir. Tolga Bekdemirr bu dünyada birincidir. Teşekkür ederim. İyi günler hocam.
Kalite te.
Tecavüz.
Aynen ondan baba Arda'ya tecavüz. Hadi Arda. Senden daha iyi şeyler istiyorum.
Oha.
Ne oha, bunları herkes biliyor. Arda hadi. Sen ne yaptın lan? Aha geçti lan. Hocam. Hayır ya yedik.
Ronaldo.
beş. Beleş gol.
Su.
Beleş gol. Beleş. Bakalım. Vermiş pasını. Şurada önü boş kaldı.
Ne? Oğlum ben orada bak ben orada da neyi düşündüm biliyor musun Tolga? Acaba o golü atabilir miyim?
Allah'ım gol olur mu?
Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Abim sen yapma. Şu takımda oynayan iki üç oyuncudan birisin. Hocam Arda geliyor. Ronaldinho ne alaka ya?
Kanka Ronaldinho çok iyi bir topçudur.
Onu biz de biliyoruz da oyunda bir boka yaramadığı için dedim.
Yarıyor.
Tamam kardeşim şu pas. Ya of Gullit ya. Hadi hadi. Gullit. Al sana eşek. Aha Rodri. Verdi pasını.
Hayır, hayır hocam.
Oy geldik mi? Ben çok erken attım ya. Ben çok erken attım ya.
Geldin ama erken geldin.
Aro indirir misin?
Doktora git bence.
Beckham. Tamam kardeşim. Hocam istediğimiz hiçbir oyunu yapamadık şu an var ya, dikkatim dağıldı ya.
Aha. Beckham.
Ver bakayım şunu.
Nasıl bir dikkat dağılması abi bu?
Hocam. Baksana şu pası normal ben niye oraya attım mesela?
He.
Hocam Arda geliyor. Tamam. Arda da eşek, biz de eşek.
Gelemiyor.
O, aha.
Hayır.
Aha Chiesa. Chiesa.
Offside yok mu? Offside yok mu hocam?
Chiesa var kardeş. Ya ne alaka? Hocam.
Oy gördün mü ayağı, ayağı gördün mü?
Ya oğlum bir dur ya. Ver şunu ya.
<laughs> Hadi.
Hocam verdik pas.
Aha.
Veremedik.
Son dakika. Ode.
Geliyor hocam.
Odegaard. Odegaard.
Beckham o gerizekalı.
Odegaard.
Beckham o Beckham. Adam oyuncusunun ismini bilmiyor ya.
Ananı satayım Beckham'mış. <laughs> Rezil olduk arkadaşlar.
Hocam ilk yarı istatistiğimiz şu şekilde. Takımda değişecek tek isim Ronaldo. Yakışmadı Ronaldo, haberin olsun.
Ben de oyuncu değiştiriyorum.
Rummenigge şöyle sona soktuk.
Kimi değiştirdim bir. Kimi değiştirdim bir.
Ben bilmem. Ben ilgilendirmez kardeşim. Kimi sokuyorsan sok. Şöyle de şunu sokarsak. Böyle maçımıza güzel bir şekilde devam edeceğiz.
Arkadaşlar soktum mu?
Fazla boş yapmadan ikinci yarımıza geçelim. Geldik hocam.
Hı. Hadi bakalım. <laughs>
Hocam Arda verdi. Bana doğru mükemmel pas. Messi. Messi orada Rummenigge gördü, ince pas.
Hayır hayır.
Rummenigge.
Hayır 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 hayır. hayır.
Rummenigge. Rummenigge. Oğlum yavaş am.
Gördün mü orada? Ayağı gördün mü ya?
Ya kral sabahtan beri götümden kovaladın neyin ayağı ya. Hocam Rodri bize defans yaptı.
Aha.
Aldık, güzeliz hocam.
Hayır.
Messi bıraktı. Kaka bıraktı, mükemmel pas. Kaka. Kaka.
Sol kaka kaka.
Şş, Kaka'yı kaçırdım salak, ben sonuna atacaktım.
<laughs> Aga aga böyle diyor bir de kaka kaka.
Aa. Oğlum salak, Kaka'nın kaçışını görmedim. Bak Kaka gidiyor oradan. Neyse burada görünme hocam.
Ee, tamam tamam.
İlk yarı ikinci yarı güzel başladık da gol olmadı ya. Tüh ya.
Güzel başladı ya tüh.
Hocam Arda verdi.
Acaba neden?
Şimdi Kubilay.
Arkadaşlar Tolga diyor ki beni counterlıyorsun.
Ya sen Counter'ı nereden biliyorsun? Hocam bıraktık sonra. Ya Molina'nın şimdi ya.
Biliyorum aga Counter Strike bir altı.
Aynen ondan kardeşim şu topu versene, teşekkür ederim. Hocam, hocam geliyor Arda.
Eyvallah. Oy! O bak orada neden sustum biliyor musun Tolga?
He.
Neden? Bak geçme golümü geçme.
E, golüm elim çarpma. He, söyle sen söyle.
Orada neden sustum biliyor musun?
He.
Böyle bir taktiksel bir şeyler yaptım orada.
He.
Or hemen orada dedim ki o golü atabilir miyim?
Ver lan şunu. Bokunu çıkarma.
Evet aynısını az önce de söyledin.
Ha.
Senin beyni resetleniyor mu iki dakikada, ne oluyor? Hocam son.
Aga şey gol at.
Son. Çekti son.
Hadi.
Son bir daha döndü. Son içeri girdi.
Evet, evet.
Açtı ortasını Rummenigge.
Arda sesim çıkmıyor.
What the fuck?
What the fuck Arda doing man? Oh shit.
O ne lan?
Arda ben bitti demeden bitmez.
Golü bir izlersene.
Dur.
Golü bir izlesene.
Tamam izleyelim Arda'cığım, bak şurada seni bir bakkala yollayalım. Hocam Arda elini aldı ama boş gönderdik. Arda ne düşünüyorsun kalecinin eli boş gitmesi hakkında?
Değişik.
Değişik evet, Arda hocamın yorumu çok haklı. Değişik bir goldü.
Değişik.
<laughs> Neyse hocam Arda ne oldu lan? He, borun ötüyordu çakkal. Hocam Rummenigge'ye soktuk.
Öttüreceğim ben şimdi Boru'yu, gel.
Forvet'te biraz daha aktiflik görüyorum derken Molina çıkardı. Teşekkür ederim Molina'ya.
Forvet'te çok iyi aktifliği var.
Ronaldo bizi batırdı. Yani bilmiyorum arkadaşlar, Ronaldo'yu bok etmişler. Yemin ediyorum ikon Ronaldo'yu oynatıyordum. Dedim yüz bir olsun millet bana sövmesin. E, ama işte
Aga millet sana niye söylesin ki? Ronaldo'cular yani söylemez.
sövüyorlar kanka, Ronaldo niye oynamıyor diyorlar bana. Sen ne yapıyorsun?
Ee,
Ver şuraya ya. Ne yapıyorsun sen de? Atak mı kuracaksın? Of.
evet.
Lan kuruyor lan yanlışlıkla. Oğlum tamam versene şunu, teşekkür ederim.
Ya aga sal ya, sal ya.
Oğlum salsam gol yerim.
Hı.
Ama salmasam Molina'nı yerim. Gel buraya. Molina'sını yedim.
Hı, gel. Aa, ki, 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 ki.
Oğlum yavaş ama bu ne, bunların oyuncusu Bus yüz iki falan mı?
Evet.
Messi. Amanı. Oy!
Önüne düştü var ya. Önüne nasıl düştü ya?
Hayır, ölüme düşmedi bak. Ben hissettim bak. Golü izliyor musun? Bak golü izle.
Ya yürü git. Yürü git.
Kanka bak.
Sen benimkini geçtin.
Golü izlesene oğlum, gerizekalı mısın? Ben senin diğer Arda, Arda izleyicilerimize iki görsel şöleni izletiyoruz şurada.
Sen benimkini geçtin aga, bana ne? Bana, benim, beni, benim yeteneksel görselimi attığım golümü izletmedin sen. O zaman şu golü...
Tamam susana kanka, teşekkür ederim. Arda işte ikinci yarı böyle koyarlar sana baba, yat aşağı.
Evet.
İkinci yarı yaptığımız beş altı kaç değişiklik yaptık lan biz? Hayır ya. Şey yerine oturmamış.
Sen...
Çe!
Aa!
Şşş, bağırma, bağırma. Bağırma. Hocam aldık. Beckham. Messi'yi gördü öncen hocam. Messi şöyle biraz top sürsün hocam.
E.
Topumuzu sürelim. Verelim hocam. Buradan Beckham kaçtı hocam. Mükemmel gördük.
E.
Beckham. O da sonu gördü. Sony.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
O nasıl orta lan?
Ortayı değil. Gerisi kafaya lan. Oğlum sen bugün tersten mi kalktın, her şeyi tersten söylüyorsun? Vallahi.
Ee, olabilir.
Ee, neyse sen iki hepini silerken de tersten silersin herhalde. Hocam Arda geliyor. Hayır ya. Aro ye bebeğim. Aro yedin onu. Pas atacak bu eşek. Ya belliydi ya.
Hoppa!
Ya pas atacağı yerden mi?
O sen de o ikonunu silerken tersinden silersin artık yani, böyle olmaz yani.
Ah, beleş gollerden bıkmadı bu çocuk ya.
<laughs> Hadi bakayım hocam.
Nasıl?
Hadi.
Hocam hızlı başlayan hızlı ölür. Ama biz hızlı yaşatıp erken öldüreceğiz Arda'yı. Gel buraya.
Hmm.
Çektik hocam. Di Marco doğru. Di Marco. Kaka. Yat aşağı. Abi çok iyi oynadım ya. Yemin ederim var ya. Kaka az önce yerden çok iyi attın da burada oğlum ama çok iyi oynamadım mı lan? Baksana şuraya.
İyi oynadın, iyi oynadın. Tabii oğlum, senin hakkın yenilmez yani, iyi oynadın.
Şurada aşağıdaki açığı gördüm Arda.
E,
Bak geliyorum yavaşça.
gördüm abi.
Tamam şunu da gördüm mü? Bak şunu da gördüm mü?
Hı.
Aha bak bunun gibi bir şey işte. Hocam çok iyiyiz.
Hı. E.
Şşt, Şşt.
Evet.
Şşt. Lan nasıl ayak koydun ya?
Çok iyisin.
Aha. Arda.
Hayır.
Arda çok iyiyim değil mi? Ağzına tüküreyim, iki tane garanti gol.
Evet, çok iyisin aga. Messi'nin kafası mükemmel.
Ya oğlum yemin ediyorum çok gol kaçırdık.
Gel. Gel.
Bunun sonu bize patlamasın ya. Hadi lan.
Vallahi aga sen çok kaçırdın.
Hadi.
Ben sana kaçırttıracağım şimdi.
Baresi yersin oğlum. Aro. Hocam.
Aa.
Hocam.
Hadi.
Hocam verdik pasımızı Di Marco. Di Marco'dan sona doğru.
Hadi.
Son. Son yarı oğlum. Son ilk min. Son. Onunu avradını kaç şişirdiniz hayvan herifler.
Yardı.
Lan oğlum üç kişi dalıyorsun adama yardı diyorsun eşek. Bak Chiesa'yı oynatmış ya. Ver şunu ya.
Aga Chiesa, Chiesa. Şşş.
Chiesa'ymış ya. Ver şunu ya. Aha Arda son dakika.
Gel, gel.
Seversin son dakika gollerimi.
Hayır, hayır, hayır.
Ben oraya atmadım ya. Aşağı dedim. Aha patladı.
Şöyle vuralım hocam.
Patla. Ya hocam nasıl ayağım? Şşş, ara sakin.
Patlama, gel.
Tamam kardeşim patlamadım. Tamam bir de Allah belanı.
Ah, ah.
Öyle olsun Kubilay lan. Oğlum Kubilay adam.
Oğlum şerefsiz açtı.
Açmadım kardeşim.
Aa.
Messi, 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 Messi. Gol! Messi. Oy, Arda, Arda, sus Arda.
Hayır ya.
Allah'ım sana şükürler olsun Messi Prime ya. Messi ya. Ya oğlum Beşiktaş formasını arkadaşlar Beşiktaş bitti demeden bitmez. Arda'ya Tolga geçirmeden gitmez. Arda kardeşim dört üç yat aşağı. Dur oğlum şimdi bu şansa bana yine gol atar. Dur çekelim hemen. Arda bir gol daha atarım biliyor musun?
At.
Gel. Gel buraya. Arda gel buraya Arda.
Ya hayır hayır hayır.
Lütfen gel buraya. Hayır hayır hayır.
At at at.
Hediye atacağım.
Şşş.
Şşt, şşt. Arda'cığım hiçbir şey yok. Şşt, şşt. Rummenigge oldu tek oldu.
Ya ben gidiyorum ya.
Oğlum benim kanalımda bana racon kesemezsin oğlum.
Ya.
Sen kimsin lan Arda? Sen kimsin kardeşim ya? Bu sonla Rummenigge çok iyi anlaşıyor. Bak bak tek kafayı böyle. Pow. Ah hocam Arda yine az kadro maçında yine Hüsran'la karşılaşıyor. Arda'cığım ne düşünüyorsun?
Ya maçı önde götürüyorduk.
Öne bile geçmedin gerizekalı, beraberliği yakaladın.
Ya, ya benim baskıyla götürüyorduk.
Ha bu çocuğun kafa gitmiş. Hocam maç bitti.
Sonra bir şeyler oldu.
Bana güvenenler yine winner formamı giydim. Ya oğlum bu Beşiktaş kaybeder mi hocam? Ah Arda Beşiktaş'ı da rezil ettin. Rummenigge ekranlara geldi. Rudiger'i karısı yaptı. Maldini'yi baldızı yaptı. Arda'yı <laughs> biliyorsunuz. Oo Ahmet.
Nerede benim o yeni epiklerim ya?
Hocam ilk yarı istatistiklerimiz, ilk yarı ne lan, maçı istatistikleri geldi. on iki şutumuzun altısı Arda'nın beşi dördü, yani momentumu anlarsınız. Benim yaptığım başarılı pas sayısı Arda'nın iki katı.
Eee, ha.
Ben bir şey demek istemiyorum. Arda epikini silerken Arda'cığım ne düşünüyorsun yine az kadro?
Saffesalli en iyi yapayım.
Boş yapma lan. Lan kaliteli epi iki tane epik geçenki videoda silmiş Endonezyalı birini.
Saffesalli onun doksan iki.
Allah belanı vermesin. Fakir YouTuber'la da video çekilmiyor ki arkadaşlar.
<laughs> Her dur siliyorum.
Sildim mi lan ikisini de? Arkadaşlar Arda'nın sildiği sesleri ben şuraya koyayım. O silene kadar iki saat geçer. Arda'cığım maç hakkında bir yorumun ya da video hakkında bir yorum var mı kardeşim?
Maç güzeldi. Güzel goller oldu ama Tolga yendi.
Ben her zaman yenerim. Sen dert etme. Hocam Arda'cığım yine az kadroda hüsrana uğradım. Bir dahakine ben sana oyunu öğreteceğim. Rahat ol.
Sen benim kanala geleceksin. Ben orada intikam alacağım aga. Senin kanalda yayıncılık yapacağım.
Oğlum sen <laughs> peki peki hocam Arda bizi intikam alacakmış. Neyse Arda bu videoya bir yedi yüz like gelsin mi lan? Yani sekiz yüz like.
Bu, bu videoya yedi yüz like gelirse daha hardcore şeyler yapar mıyız? Tamam.
Tamam sekiz yüz olsun ya, beş başına hardcore yapmayalım hocam. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Arda'nın kanalı da aşağıda, gidin ona abone olun. Böyle değişik fikrinizi aşağı yorum yazın. Kendinize bakın, bay bay.